Hanımefendi, siz benimle gelin, biraz uzaklaşalım buradan. Orada biraz şey, gerilim oldu. Şöyle alayım. Endişelenmeyin.
Amirim biz bunu çevir, bu tarafa çevir.
Hay Allah, ne, ne yapmışlar benim?
Bilgi veremem. Üzgünüm, bilgi veremem. Sormayın lütfen.
Aman Tanrım ya.
Tamam.
Beyefendi, sizin biraz ayrılmanızı rica edeceğim yalnız. Tamam mı? Lütfen.
Neden ayrılıyor ki kardeşim benden?
Biraz biraz daha köpürtelim.
Beyaz arabada silah bulundu.
Tamam, saygı duyuyoruz. Görevimizi yapıyorsunuz da bizim bu olayla ya
İçinde bir bayan, bir, bir bey var.
Ah telefon, telefon, telefon.
trafiğin ortasında kaldık.
Beyefendi.
Telefon edecek izin verme Pınar. Telefon yasak.
Beyefendi.
Aşağı indi.
Am
Telefon açabilir miyim?
bir saniye.
Beyaz arabada silah bulundu.
Telefonla lütfen iletişime geçmeyin şu an. Rica ederim. Alabilir miyim ben te- telefonunuzu? Ya da koyun. Tamam. Telefonla iletişime geçmiyoruz.
Tamam, beyaz arabadaki şahıslar da emniyete gidecek.
Olabilir.
Bir tek su içmelerine izin var. Başka her şey yasak. Ne oldu, su bitti mi?
Silahtan haberleri olmadıklarını söylüyorlar.
Tamam, bu kamyonetle ilgileri var mı?
Kamyonetle bir ilgileri olmadığını, arabanın kiralık olduğunu, adamın şoför olduğunu, silahla bir ilgileri olmadıklarını söylüyorlar.
Yok abi, ben sadece kolye taşıdım, yardım etmek istedim.
Tamam, sorunca cevap ver.
Kolye yardım ettim ben sadece ya.
Sorunca cevap ver!
Kamyonla ne ilgimiz var bizim ya?
Tamam tamam sus Mert, abartma artık, tamam.
Tamam, emniyette ifadeleri alınınca o zaman asayişçiler bırakır.
Görevlerini yapıyorlar. Devam ediyor, paramızı var.
Lebip, Barış'ın yanına git ve Nursel'in sizi duyacağı şekilde Barış'ı sorgula.
Amirim biz ne yaptık bu muameleyi hak edecek biz? Bu bağlıyorsunuz, silahlar vuruluyor. Amirim ne oluyor?
Ne yapmışlar hanımefendi?
Bilgi veremem hanımefendi. Emniyetten sonra.
Ne bu?
Emniyette öğrenirsiniz.
Korkular falan ne?
Lebip vallahi bilmeme rağmen ben bile korktum senden ya.
Emniyette öğrenirsiniz hanımefendi.
Tamam tamam. Biz suyunu suyunu.
Bir senedir peşinizdeyiz, bana mama okuma.
Amirim kovalıyorsunuz.
Tamam, bir damacana su içti korkudan, <laughs> tamam yanıyor artık, kızın içi yanıyor.
Ay, emniyette hallolur.
Emniyete ya, hayret. Yani yardımcımız, yardım edeceğimiz bir şey olursa tabii ki. Yani ama bizim şey alakamız yok. Bunu herkes söylüyor.
Evet tamam, sonuna geldik yavaş yavaş. İyice zorlayalım Lebip biraz. Bir tık daha zorlayalım. Zaten bitiriyoruz.
Şimdi sizi de emniyete götürmek zorundayız. İfadenizi orada verirsiniz. Zaten bir sorun yoksa sizi bırakırlar ama araçtan ruhsatsız silah...
Nursel abla, ben bir şey yapmadım. Söyle Nursel abla ya.
O niye bana hep ikide bir Nursel abla? Yani şoförüm
Tamam.
Nursel Hanım.
Tamam.
Bir saniye amirim. Ee, Nursel Hanım'dan duymak istiyorum. Ee, ne amaçla yoldaydınız?
Pınar.
Yani nasıl ne amaçla? Bir kostüm provasına gidiyordum yani kostüm.
Kıyafet sponsorumuzun firmasının
Yani
Sizin daha, peki sizin daha önce kullandığınız bir şoför mü?
şoförü.
bu mu yok?
Hayır.
Az sonra geliyorum yanınıza.
Firmanın sahibi yolladı.
Daha önce kendisiyle tanışıklığınız
Hazır olun.
Hayır hayır, hiç tanımıyoruz.
var mı?
Arkadaş tanımıyoruz. Firmanın sahibinin şoförü. Araba yolladılar. Biz prova için.
Şu arabanın ruhsatı.
Prova için. Bilmiyoruz vallahi, orada bir yerlerde.
Daha önce tanımadığınıza emin misiniz?
Ay
Kullanmadığınıza emin misiniz?
İlk defa görüyoruz. Hayır hayır, ilk defa görüyoruz.
eminim tabii ki. Eminim.
Yok öyle bir şey.
Ama cici bir insandı yani şarkı türkü söyleyerek geldi.
Rica edeceğim, gözlüğünüzü çıkarabilir misiniz? Siz de lütfen.
Çok özür dilerim. Ben sizi tanıyorum değil mi?
Ha tanıyorum de. Tamam.
Nursel Hanım oyuncu. Ünlü bir oyuncu.
Ha. <laughs>
Hatta bu sabah bu sabah da gazetede çıktı, getireyim bak.
Tamam sağ.
Ya ben
Yok yok saygı.
Ben hatırlıyorum siz iyi.
Tanıdım ama yani mecburuz. Bu mecburen yapılacak.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben sizi çok beğeniyorum. Gerçekten yani.
Geç.
Elbise provasına gidiyoruz biz.
Sıkıntı yapmayın, çözülecektir ama almak zorundayız.
Biz sizi aldırırız Mahmut Bey. Nursel Hanım'ı aldırırız. Zaten genelde öyle oluyor görüşmelerde.
Ha canım yazık ya.
Tamam.
Yani sohbet ederek geldik. Güzel bir şekilde geldik.
İşimizi bitirelim emniyette. Amirim ben hanımefendiyi tanıyorum, oyuncu ya.
Aksaray.
Ee, birlikte tamam şey yapabilir.
Ama gitmek zorundayız.
yetmiş beş on altı merkez.
Sonra gelsek olur mu? Olmaz buyurun.
Hayır hayır ya.
Sonra olur mu?
Hayır, görevimiz neyse yaparız yani.
Ama ben...
Ya muhakkak saygı, muhakkak saygı duyuyoruz.
yetmiş beş on altı merkez.
Tabii ki görevlerini
Ama olay ne?
Amirim ben kötü bir şey olacağını zannetmiyorum.
yapıyorlar, saygı duyuyoruz da.
Ben onlarla eşlik edeyim, çok uzatmayalım.
Biz inanın bizim hiçbir ilişkimiz yok ya.
Siz beraber gelirsiniz emniyete, ekip arabasıyla beraber. Bu arabayı zaten
O zaman bir
Tamam.
şimdi şey...
telefon açalım da randevumuz
Randevular...
Geliyorum arkadaşlar, yeter artık
bekliyoruz.
Tamam.
geliyorum.
Ee,
Dur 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 dur.
Siz haber verin gelemeyeceğinizi.
Ben bir haber veririm.
yetmiş beş on altı merkez.
Ne kadar sürer işimiz orada?
bilemiyorum hanımefendi ama ben sizin işinizi kolaylaştırmaya çalışacağım.
Tamam mı? Yeleğim hazır mı? Su tabancam hazır mı? Hah ver, su tabancam hazır. Tamamdır. Bununla olayı artık yumuşatmaya çalışacağım. Ne yapayım?
Yapmak zorundayım. Ben hanımefendi.
Haydi geldim. Yettim Nursel'im, yettim.
Eş dost var şakamızda, çok aramızda.
Bu şey hiç inandırıcı olmadı bana ya. Bu hiç inandırıcı değil. Vallahi bu silah hiç inandırıcı.
Ay şimdi. Ay inanmıyorum. Ay Demet Akbağ.
Geçmiş olsun.
Ay senin. Aman tanrım bunlar, bu nasıl bir şaka?
Ya kusura bakma ne olur.
Ay.
Ya dur.
Aa.
Dur.
Aa.
Türkü diyor ya, her güzele meyil verme.
Aa.
Ama bak hiç inandırıcı mıyım? Bak bu ne topuk ya?
Ya ama Hollywood işte.
Bu hiç inandırıcı mıyım ya?
Hollywood, Hollywood.
Hiç <laughs> kusura bakma.
İnandırıcı.
Ay ben oturduğum yerden çok üzülüyorum böyle.
Ay inanmıyorum. Aa.
Sizi üzdüğüme.
Ay inanılmaz.
<laughs> Çok başarılıydınız.
Şaka mı bu?
Lebep.
İnanmıyorum. Ah arkadaşlar.
Korkut çok mu korkuttuk?
Çok korktum.
Çok korktu evet.
Çok korktum.
Evet valla maskeyle ben geleyim dedim ama dedim ki yok artık o kadarını da yapmayalım. Yağmurda maskeyle gelmeyeyim dedim.
Yok onu ama inanılmaz güzel bir şaka yapmışsınız.
Artık o kadar olur. Tebrik ediyorum sizi. Siz de çok iyiydiniz.
Yani ben de sizi cidden.
Diken diken oldu.
Vallahi. <laughs>
Ben e, ağzım kilitlendi, konuşamadım.
Ay aman tanrım.
Ya böyle e, ürkütücü şakalardan korkuyorum ama finalinde rahatlık iyi oluyor yani. Güzel bir çay içeriz şimdi rahatlarız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama nasıl bir ekip?
Arkadaşlar tebrik ediyorum. Operasyon başarılıydı.
Tebrik ederim. Herkes. Aman tanrım.
SWAT ekibi tebrikler.
Bize şarkılar, türküler söyle.
Vallahi işbirlikçilerinizle artık.
Ben son on yıldır böyle bir korku yaşamamıştım. İnanılmaz korktum. İnanılmaz sahiciydi. Ona sarılarak biraz rahatladım galiba. Arabamızdan silah çıkınca ben yandık dedim yani.
Amirim silah.
Galiba merdivenlerden silahlı askerleri e, inerken işte kaputlarıyla neydi?
Abi maskelerle.
Şey, maske, siyah maskelerle gelindiğinde <laughs> oldum ben çok korktum. İlk korku oydu zaten. Bizim de alakamız yok. Ku ispatlamak gibi bir durum var ya, o çok ağır gel, o zor geldi yani. Şoför geldi bizi aldı, biz şey, ben biz sizi tanıyoruz falan deyince ben bir relax oldum,
Anlıyorum.
Rahatladım.
bir daha rahatladım yani. Aa, telefon açayım bari falan dedim ama izin vermediler.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben sizi çok beğeniyorum. Gerçekten yani. Telefonla lütfen iletişime geçmeyin şu an. Rica ederim. Alabilir miyim ben telefonu?
İlk önce kamera gördüm, iki tane kamera. Aha dedim, basına haber vermişler, basın geliyor. Bu tarafa döndüm, Demet Hanım geliyor. Dizlerimin bağı çözüldü. Makarna gibi pişmiş, makarna gibi yığıldım böyle. Bu nasıl bir şaka?
Ya kusura bakma ne oldu?
Çok başarılı, çok muhteşem bir şaka. Herkesi kutluyorum, herkesi. Beni yanılttınız ya. Beni yanılttılar ya. Çok aramızda Demet Akbağ'la. Aman aman. Çok aramızda çok. Sizi de her an yakalayabilirler yani. Arkadaşlar, oyuncu arkadaşlar dikkat edin.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.